Herkese bilgi buradan iyi günler. Ben Serhat. Bugün Android telefonumuzda şekil mesela ekran kilidinde şekil yaptınız ve bu şekili unuttunuz diyelim. Bu şekli nasıl açabileceğimizi göstereceğim şimdi. Yani tabii kendi hesabınızla açacaksınız. Bunu öncelikle şöyle basit bir yapalım. Şöyle bir tane. Basit bir tane yaptık. Tamam diyelim, geçelim. Şu an ben kapatıp açacağım ama video inşallah kapanmaz. Şu şekilde kayıt çalışıyor herhalde. Evet. Bu şekilde şifre yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıtta mıyız? Ona da bakalım. Evet, kayıttayız. Şu an bir daha açacağım. Tamam. Şimdi şifreyi sürekli yanlış girelim. Şöyle şöyle yanlış girdim. Hadi. Abi yanlış giriyoruz ya. Şöyle şöyle. Hadi. Abi niye gelmiyor ya? Heh, geldi şimdi. Gördüğünüz gibi kilit açma deseninizi 5 kez yanlış çizdik. 30 saniye içinde tekrar deneyin diyor. Eğer deseni unuttuk diyelim biz. Deseni mi unuttuğunuz kısmına tıklayarak burada kullanıcı adı, e-postamızı istiyor arkadaşlar. Ben bunu şu bir dakika kayıt kontrollerini durduracağım arkadaşlar. Girip geleceğim. Evet arkadaşlar, girdim geldim. E-posta yazmasına bakmayın. Yani Gmail ile giriş yaptıysanız e-postanızdaki Gmail'i yazacaksınız. E-posta ile giriş yapmadıysanız da sorun yok. Google hesabınızı yani Gmail'inizi yazarak şifresinde tabi girebilirsiniz. Yani bu şekilde girebiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve şurada bir yerde inşallah koymayı unutmam. Oyun Burada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.